Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün ufak bir yayın olacak. Biraz daha soru cevap yayını olacak. Instagram tarafından da aynı zamanda canlı yayınımız başlıyor olacak. Biraz daha e-ihracat tarafında, yapay zeka tarafında ve biraz daha da online çalışma üzerine konuşuyor olacağız. Bunun üzerinde bir yayın olacak. Sağ tarafta eğer isterseniz sorularınızı sorabileceksiniz. Aynı zamanda da e-ihracata dair merak ettikleriniz, nasıl başlanır, Türkiye'deki e-ihracat fırsatlarını konuşacağımız bir yayın olacak. Yavaş yavaş başlamak gerekirse arkadaşlar, özellikle de şunu söylemek isterim. Türkiye'de dolar kurunun yavaş yavaş yükselmesiyle birlikte bazı yavaş yavaş fırsatlar doğmaya başlayacak ilerleyen zamanlar için. Bunun içinde birincisi freelancer çalışmak ki benim halihazırda çok iyi para kazandığım bir yoldur. İki, bir Türkiye'deki ürünleri Amerika'ya ihraç edip de buradan para kazanmak ki halihazırdaki Türkiye'deki ürünlerin bazıları markalı ürünler yurt dışından çok daha ucuza gelip de yurt dışına satabileceğiniz ürünler, bazı ürünlerde direkt kendi üretiminiz olup da private label olan ürünler. Bu ürünleri nasıl satılacağı hakkında dün bir saatlik bir yayın yaptık. Biraz daha eğitim tarafını isterseniz oradaki yayını izleyebilirsiniz. Bugünkü yayın biraz daha dünkü yayının soru cevap bölümünü oluşturacak. Ve e-ihracat tarafına başlamak isteyen birçok kişiye de hangi aşamalardan geçtiğine dair sorularımızı konuşacağımız, cevaplarını vereceğimiz bir yayın olacak. Şimdi ufak bir eğer ders yapacak olursak biraz bir ekran paylaşmak isterim size bazı fırsat ürünlerini göstermek için. Şimdi ufak bir arbitraj tablosu göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Buradan ekran paylaşımı yapalım. Screen paylaşımı yapalım. Daha sonra pencere. Şimdi eğer siz bir arbitraja başlamak istiyorsanız, arbitraj yapmak istiyorsanız öncelikle böyle bir arbitraj tablosuna sahip olmanız gerekiyor. Tablodan bahsedecek olursak mesela daha güzel bir tablo açayım. Bizim özellikle arbitraj tarafında kullandığımız tablolardan bir tanesi. Ekranı büyütecek olursam şöyle biraz daha ekranı %150'ye yapalım. Öncelikle biz bir ürünü analizlemek istediğimizde ürünün satın alacağımız pazardaki linkini yapıştırıyoruz. Burası genellikle Amerika oluyor ama sizler eğer isterseniz Türkiye'deki ürünleri de yapıştırabilirsiniz. Ya da Avustralya tarafında ya da gidip de Kanada tarafındaki linkleri yapıştırabilirsiniz. Yani aslında bizim kazanacağımız ürün hangisi ise buradaki satış pazarındaki linkini yapıştırıyoruz. Daha sonra yan tarafında da ASIN dediğimiz ürünün kimlik numarasını yapıştırıyoruz. Bu ne anlama geliyor? Yani ürünün her ülkedeki kodudur bu. Dolayısıyla burada diğer ülkelerde de bu ürünü bulabilmemiz için geçerli bir kod. Ardından bu tabloda bir kargo hesaplaması yapmamız gerekiyor. Yani e-ihracatta aslında aldım verdim diye bir olay yok. Çünkü gidip de ne kadar 20 dolarlık bir kar gözükse gibi bunun diğer çıktıları da vardır. Bu çıktılardan birincisi kargo gideridir. Bizler bir ürünü satın alırken bu kargo gideri içerisinde gümrük ücretleri, diğer gümrük vergileri, ürünün etiketlenmesi ve istediğimiz pazara ulaşmasına kadar geçenki süreçte biz bir kargo ücreti öderiz. Bunları da belli firmalara yaptırırız. Dolayısıyla burada birinci giderimiz bir kargo gideridir. Öncelikle bunu bilmemiz gerekiyor. İkinci giderimiz aslında gider değil, burası ürünün fiyatı. Yani bizim birincisi ürünün fiyatını bilmemiz gerekiyor. Daha sonra giderlerini çıkartacağız. E-ihracat eğitiminde sizlere nasıl kargo fiyatlandırması yapacağınızı daha detaylı şekilde anlatıyor oluyoruz. Daha sonra FBA fee'ler. FBA fee'ler neler? Örneğin bir üründe şöyle bir ürünü açalım. Bu ürünün bazı giderleri oluyor. Bu ürünün giderleri içerisinde eğer Helium 10 çalışıyorsa oradan göster. Şu an Helium 10'in çalışmıyor. Bu ürünün satın aldığımızda harcayacağımız bazı giderleri oluyor. Mesela bunu da Amazon sitesi içerisinden görebiliyoruz. Kopyalayalım. Mesela ASIN'i kopyalayalım direkt. Ve gelip de yeni bir sekme açalım. Amazon Revenue Calculator. Avustralya tarafını yazdığımızda Revenue Calculator tarafı çıkmış oluyor. Burada Guest yani misafir olarak devam ettiğimizde ürünümüzün hesaplamasını doğru olarak yapabilecek hale gelmiş oluyoruz. Burası com olarak yer alıyor ama biz buradaki com'u com.Australia yaptığımızda işleri daha kolay hale getirmiş oluyoruz. Buradan da ilgili pazar yerini seçtikten sonra ASIN'imizi yapıştırıyoruz. Yani demin gösterdiğim ürün kimlik numarası ve ürüne ait tüm giderleri görmüş oluyoruz. Referral fee'ler, diğer giderler ve ürünün alış fiyatlarını girdikten sonra ne kadar kar edeceğimizi aslında burada görmüş oluyoruz. Genel olarak ürün karlılığında bunlar çok önemli şeylerdir ve burada da eğer kargo giderlerinizi, çeşitli giderlerinizi yazdıktan sonra, özellikle FBA fee'yi de buradan öğrendikten sonra satışta ne kadar riskte kalacağınızı daha net görmeye başlıyorsunuz.
Devamında varyasyonlar var. Yani bir üründe ne kadar satış alabileceğiniz, ne kadar satış yapmanız gerektiği ve ne kadar ölçüde ürün göndermeniz gerektiğini anlayacağınız bir bölüm yer alıyor. Bunların hepsini tabii daha ayrıntılı olarak anlatacağız. Burada herkesin kafası karışmaması için biraz daha bunları es geçeceğim. Devamında ürünün satış fiyatı, ürünün diğer giderleri ve ROI hesabı. ROI hesabı ise üründe size kalacak net karın aslında ne kadarı size geri dönmüştür. Yani siz bir birim para yatırdınız. Örneğin 100 dolar para yatırdınız ve size 25 dolar geri döndü. 125 dolarınız totalde oldu. Demek ki siz %25'lik bir ROI ile çalışmışsınız. Eğer gidip de 50 dolar kazansaydınız %50'lik kar marjıyla çalışmış olurdunuz. Bu her bir döngüdeki çalışma periyodunuz, yani her bir ürünü gönderip sattığınız süre bittikten sonra ne kadar elinize kaldığıyla alakalı. Daha sonra bunları tüm eğer Kanada'da sattıysak dolara çeviriyoruz tabii ki de tüm bu birimleri ve en sonunda da gerçek karımızı hesaplamış oluyoruz. Şurayı kapatalım. Biraz size bu yayında dünkü yayının bir özeti olarak nasıl hesaplama yaptığımızı göstermek istedim. Amazon Revenue Calculator kullanıyoruz ve bir Excel kullanmış oluyoruz aslında. Ve bu sayede hesaplamamızı çok daha net şekilde yapabiliyoruz. Biraz özet gibi bir anlatım oldu. Dünkü soruların akabinde bazı gelen sorular vardı. Onlara yanıt olması açısından. Genel olarak Amazon'da eğer sizler karlılık hesabını yapmak istiyorsanız ne kadar giderlerinizin gitmesi gerektiğini, aynı zamanda ne kadar para kazandığınızda öncesinden bir Excel tablosu üzerinde mutlaka yayın yapmanız gerekiyor. Bu arada çok güzel bir yorum geldi, yan tarafta gördüm. Şu adamı her gün yayın yaparken görüyorum, çoğu şeyi hak ediyor. Teşekkür ederim Şamil Bey. Dün yayındaydık. Aynı zamanda dün güzel bir yayın oldu. Mutlaka onu da izlemenizi tavsiye ederim. E-Akademi'de de neredeyse her gün yayın yapıyoruz. Hafta içlerinde pazartesi, salı, çarşamba, aynı zamanda perşembe günleri de son aşamanın yayınlarında oluyoruz. Bayağı da keyifli yayınlar oluyor. Özellikle satış yapanların yayınlarında katılmak çok keyifli. Bir başlarken ki tempoyu görebiliyorum. Herkes çok heyecanlı. Bir de son aşamadaki tempoyu görebiliyorum. Artık her şey oturmuş yavaş yavaş, herkes satışlara gelmiş. Orası da çok değerli tabii. Çünkü oradaki artık yavaş yavaş taktikleri geliştirmeye başlıyoruz e-ihracat içerisinde. 4. aşamada. Orası biraz daha keyifli oluyor açıkçası.
Şöyle bir soruyu alalım. Hocam arbitrajda 3 ürünle başlayayım. 25-40 karlılık oranı var. Ayrı ayrı çok güzel bir kar aslında. Yavaş yavaş aslında %25 karlılık başlangıç için çok güzel. Yavaş yavaş onu %40'a çıkartabilirseniz çok güzel olur. Biraz daha vergi taraflarına dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bir de hesap yaptıktan sonra, kendi Excel'inizi yaptıktan sonra bir de Amazon Revenue Calculator'ı mutlaka kullanın. O hesabı yaptığınızda da daha verimli bir hesap ve net bir şekilde karlılığınızı görebileceksiniz. E-ihracat tarafında özellikle benim en çok sevdiğim şey ne kadar para kazanacağımızı önceden çok net bir şekilde görmüş olmamız. Aslında teorik olarak yaptığımız hesapla pratikte gerçekleşen hesap neredeyse çok yakın oluyor. Çok ufak farklarla o paraları kazanıyoruz. Yani bir 1000 dolarlık bir hesap yaptık. 1500 dolar kazanacak dediysek bu 1200 dolar olmuyor kesinlikle. 1450 oluyor, 1600 oluyor ama onun artı eksisinden daha fazla çıkmıyor. Bu da e-ihracat içerisinde aslında ne kadar para kazanıp kazanamayacağımızı görmenin çok güzel bir yolu. Dolayısıyla iyi bir analiz yapıyorsanız burada para kazanmanızın önü kesinlikle açılmış oluyor. Bugünkü yayında aslında biraz kısa bir yayın olacak. Sorularınızı daha çok cevapladığımız bir yayın ve dünkü yayının da biraz devamı gibi oldu aslında. Biraz daha size nasıl karlılık analizi yapıyoruz onu göstermek istedim. Umarım sizler için verimli bir yayın olmuştur. Yayınlara katılmaya devam edin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.